Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım işte kuzenim Esma ile şey mi açayım? Aa, gitti. Bugün arkadaşım Esma ile Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ya bu sesler ne ya? Bizim her yer hep ses şeyle olur. Brawl Stars sesi. Bu ne ya? Ses ne? Neyse arkadaşlar. Hemen Jesse'yi alıp birlikte hazır verelim. Bir dakika ya. Nasıl? Arkadaşlar zaten bir ele atıp çıkacağım. B, B, B. Ay Colette, Colette, Colette. Colette, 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 Colette. Geçmişe düş yine yana yana döner. Başım düşer dara. Hepsine düş yine. Colette, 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 Colette. Allah, al onları al. Allah. Ya. Şey, arttım. Çok ya. Bir el daha atayım hadi. Bir el daha atacağım. Arkadaşlar hadi el atacağım, çıkacağım. Çünkü şarjım bitiyor. Aa, resmen aldım sandı. Alsın. Oğlum sataşma, birbirlerini yesinler. Önce bir yanında. Allahu Ekber.
Allah! <coughs> Benim gelmemi bekle. 1-0. Arkadaşlar, gitmek gerekiyor, eğlenceler diyorum. Şöyle okusun. Ve kulüpten işte takımdan çıkacağım. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sağ solda çok güzel videolar var. Onları da izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.